Evi, arkadaşlarımız gelecek ama hiçbir şey hazır değil.
Sana yardım edeceğim anne. <laughs>
Sağ ol Evi. Hadi süsleri getirelim. Süsleri al Evi.
Tamam. Şu süse de bak.
Harika.
<laughs>
Aferin. Giderek güzelleşiyor.
Yılbaşı ağacımız müthiş görünüyor.
Evet, çok cicili bicili.
Yaşasın. <laughs> Evimizi süslemeyi çok seviyorum. <laughs>
Evi, bunu çok güzel yapıyorsun. Masayı kurma vakti. Bu olur. Evi!
Evet anne.
Baharatları bulur musun?
Tamam.
Burada yok.
Uy. Burada da yok. Buraya bakalım. İşte buradalar. İşte baharatlar anne.
Teşekkürler Evi. Fırına verme vakti.
Oo. Uy. Pişti mi?
Hayır. Evi, misafirler geldi. Onları karşıla.
Tam zamanında geldiniz. Her şeyi hazırladık.
Harika olmuş.
Sana hediye getirdik.
Gelmenize çok sevindik. Oturun lütfen.
Mis gibi kokuyor. Annemle ben pişirdik.
Barbie sen mükemmel bir aşçısın. Teşekkürler.
Hindi muhteşem.
Evi, komşuları unutmadın mı?
Ah, haklısın. Chelsea, komşulara da kurabiye ikram edelim mi? Tabii ki. Hadi gidelim. Kapı zilini çalmalıyız.
Kim o?
Size kurabiye getirdik.
Teşekkür ederim.
Hadi eve gidelim. Hadi gidelim. Sen de duydun mu? Evet. Bu bir kedi yavrusu. Ne tatlı. Onu böyle bırakamayız. Onu hemen eve götürmeliyiz. Evet.
Biliyor musun?
Anne, anne. Bir kedi yavrusu bulduk. Çok üşümüş. Kıyamadık. Ona burada bakabilir miyiz?
Tamam Evi, ama onunla ilgilenmen gerekecek.
Artık bizimle yaşayacak. Harika.